Sesimi duyan var mı?
17 Ağustos 1999 yılında acının ve felaketin en derinini yaşadı Türkiye. Üzerinden tam 21 yıl geçti. Saatler gece yarısı 3'ü gösteriyordu. Marmara, merkez üssü Gölcük olan 7,4'lük depremle sallandı.
Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı?
Milyonlarca insan uykuda yakalayan deprem 45 saniye sürdü ve 18.373 vatandaşımız hayatını kaybetti. Bir o kadarı da saatler ve hatta günlerce kurtarılacağı o günü umut ışığını bekledi.
Gözüken giden bina yok, tamam. Herkes sakin olsun, sakin olsun.
Kocaeli, Yalova ve Sakarya'da gece yarısı etkinlikler düzenlendi. Hayatını kaybedenler büyük depremin 21. yılında dualarla anıldı.
وصوركم فأحسن صوركم.
Depremden bahsedildiği her an biz o 21 yıl önceki geceye gidiyoruz ve o sahne adeta gözümüzün önünde canlanıyor. Gerçekten o gece yaşadıklarımız çok derin acılar bıraktı birçok ailede ve her birimizde. Allah bir daha o türden acılar hiç kimseye, hiçbirimize yaşatmaz inşallah.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da sosyal medya hesabından 17 Ağustos paylaşımı yaptı. 17 Ağustos 1999 Marmara depreminde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına bir kez daha başsağlığı diliyorum. Deprem değil, tedbirsizlik öldürür anlayışıyla gereken her önlemi almaya kararlılıkla devam edeceğiz.